Bugünkü meraklısının sorumuz bir geometri sorusu. Elimizde bir üçgen var. DC, BC dikmiş. Yani burası dikmiş. ABC açısı alfa iken, ABC açısı alfa iken BCA açısı 3 alfaymış. Yani buranın tamamı da, şuranın tamamı da 3 alfaymış. AC eksi AD 10'muş. AC kenarı eksi AD kenarı 10'muş. BD kenarını soruyor. Şimdi bizim bir dik üçgenimiz var. Şurada orta noktayı işaretlediğimiz zaman, buradan orta noktayı birleştirdiğimiz zaman şurasının, yani burası O olacak şekilde, OD, OB'ye eşit olacak şekilde birleştirdiğimiz zaman muhteşem üçlü kuralından burası da bunlara eşit olur. O zaman bu açı alfa ise ikizkenar üçgenlikten bu açı da alfa olmuş olur. O zaman tamam 3 alfa ise buraya 2 alfa kalmış olur. Daha sonra iki iç açının toplamı bir iç açı, dış açıya eşit olduğundan alfa artı alfa burası da 2 alfa olmuş olur. Bu durumda AO üçgeni ile yani AOC üçgeni ikizkenar üçgen olmuş olur. AO AC'ye eşit olmuş olur. AO eşittir AC. Çünkü ikisinin de gördüğü açılar 2 alfa. O zaman ben şu çift çizgiye x dersem burası da x olmuş olur. Buraya da y diyeyim. O zaman AO eşittir AC olduğundan şurası da komple x artı y olmuş olur. Ve daha sonra bana AC eksi AD 10 demiş. AC eksi AD yani x artı y eksi y, AC x artı y oluyor. AD de y eşittir x. Bu da eşittir 10'muş. Dolayısıyla x 10 sa bana BD'yi soruyor. BD burası komple olmuş oluyor. Burası x ise burası da x olmuş oluyor. Yani BD 2x'e eşit. X'i de 10 bulduğum için 2 çarpı 10'dan 20 olmuş oluyor.